Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazlık baharlık örgü modelinin nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bakın bu şekilde duran, arkası bu şekilde duruyor arkadaşlarım. Dilerseniz bu tarafını, dilerseniz ise bu tarafını kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yaparken ihraç fazlası şu şekilde Cindy isimli bir ipi kullandım. Şimdi ise bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabilin diye onu göstermek amaçlı Alize Baby Best isimli iple sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimiz 4+4 şeklinde giden bir model. O yüzden 4 ve katları şeklinde ilmekler atarak başlayacağız. Ayrıca 2 de kenar ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Evet, 2 de kenar ilmeğini attıktan sonra hemen arka sıradan başlıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ipimiz önde bir şekilde örüyoruz. Ön sıraya geldiğimizde kenar ilmeğimizi bu şekilde ördük. Sonra hemen yanına gelen ilmeğimizi arkadaşlarım şu şekilde yapıyorum. Üzerine alıyorum. Şu ikisini birlikte bu tarafa doğru örüyorum. Daha sonra ise yine bunu aynı tarafa doğru ikisini birlikte alıyorum. Biraz gevşeltelim. Arada iki tane üzerine alıyorum. Bu ilmeğimi hemen önüne gelen iki ilmeği bakın bu şekilde arkadan örüyorum. Diğer ikisini ise buradan örüyorum.
Yani biri bu tarafa giderken biri bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar. Araya iki tane yine arttırma yapıyorum ve bu ilmeğimi de ikisini de bu şekilde örüyorum. Daha sonra ise bu ikisini bu tarafa doğru alıyorum. Bir tane arttırarak bu şekilde üzerine alarak arka sıraya geçiyorum. Arka sıraya geçtiğimizde hemen kenar ilmeğimi ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi tersten örüyorum. Birlikte ördüğüm ilmeğimi tersten örüyorum. Bu şekilde 3 tane, yani kenardaki ile birlikte 4 tane ilmeğimi tersten ördükten sonra 5. ilmeğimi ise düzden örüyorum. Şimdi 3 tane 1, 2 ve 3. 3 tane bu şekilde ters ördükten sonra 2 arttırdığım yerin diğer ilmeğini düzden örüyorum. Sonra yine tersten örerek 3 tane diğer tarafa geçiyorum. Öne geldiğimizde yine aldığım kenar ilmeğini bu şekilde ve bu iki birleşik duran ilmeğimin ikisini bu şekilde alıyorum. Üzerine almadan arkadaşlar bu sırada. Şimdi ise üzerine 2 doluyorum. Bunu da diğer tarafla birleştiriyorum. Bakın şöyle bu tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor. Sonra ortada tekrar birleşecek. Şimdi bu iki ilmeğimi ise hemen şuradan alıp bu şekilde örüyorum. Araya 2 arttırmamı yapıyorum. Bunu da diğer tarafa doğru örüyorum. Bu ikisini yine birlikte bakın bu şekilde görüntü elde ediyoruz. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Hemen bir daha geçelim öne. Şimdi buradaki kenardaki bu ilmeğimi tersten ördüm. Hemen yanındakini de tersten örüyorum. Sonra üçüncüsünü düzden örüyorum. 3 tane ters olarak örüyorum yine. 2 ve 3. Arttırdığımız ilmeklerden bir tanesini ters, bir tanesini düz olarak örmemiz gerekiyor.
Şimdi yine aldım kenar ilmeğini, üzerine alıyorum. Bakın bu ikisini birleştireceğim. Bu şekilde ilk sıraya geri dönmüş oluyoruz. Bu ikisini de birlikte öreceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tane arttırıyorum. Doluyorum üzerine. Şöyle tekrar geri dönüyoruz. Bir tane daha yapalım ve artık kapanışı yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Şu şekilde iki arttırdım, iki doladım ve diğerini de diğer tarafa doğru alıyorum. Bakın bu şekilde bir görüntü oluyor. Şimdi burada tekrar bu ikisini bu şekilde birlikte alıyorum. Ve bakın böyle bir güzellik ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Arkası da dediğim gibi isterseniz bu tarafında kullanabilirsiniz. Arkası da böyle bir görünüme sahip oluyor. Önü de bu şekilde zaten. Evet arkadaşlarım, şu modelimi de göstereyim sizlere. Bakın böyle tiril tiril hırkalar, yelekler, şallar yapabileceğiniz gayet güzel bir çalışma, bir model. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Halen kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.